40 yaşında bir çocukla tanıştım. Ona aşık oldum. Oturmuyorum, kalkıyorum, gidiyorum. Uzaklara da gitsem bu çocuğu beynimden atamıyorum.
Siz kaç yaşındasınız Narin Hanım?
Ben de yana 60'a geldim. İş yeri var evimin karşısında. O beni severmiş. Bakarmış hep camda. Bugün ben alışveriş merkezine indim burada.
Evet.
Önüme çıktı. Dedi ki resmi ben size aşığım. Ben ona dedim ki sen benim oğlumun yaşındasın. Beni taşıyamazsın sen. Çocuk şimdi bana nikah da kıydı.
Adam evli mi yoksa?
Evli evli. 4 tane çocuğu var.
Aa, size de imam nikahı kıydı.
Evli ama benden de vazgeçemiyor. Ben bırakmak istiyorum. Engelledim telefonlarını, gitti başka yerlerden aradı.
Ha, sizin peşinizi bırakmıyor.
Ölene kadar benimsin Bırakmıyor.
Sizin...
Ölene kadar benimsin değil. Ama ben ona aşığım yani.
Aa.
Unutuyorum. Bir arıyor beni, bir konuşuyoruz. Yine içim heyecanlanıyor.